Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Akrep Burcu. Evet, bu haftanın öngörüleri. Akrep Burcu. Devam edelim. Akrepler için olası gelecek. Başlayalım bakalım. O ilk kartınız da Kupa Şövalyesi çıktı arkadaşlar. Evet. Yani ilişkilerle alakalı güzel bir hafta olabilir bu hafta. Özellikle gönlü boş olan arkadaşlarım için yeni adımlar ve yeni başlangıçları temsil eder. Evet, duygusal paylaşımlar, romantik durumlar bunları temsil edebilir. Yeni bir başlangıç, yeni bir adım olabilir. Bazılarınız için hayatınızda biri varsa artık bir şeylerin adını koymak anlamında, evlilikler anlamında bunları da söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, yani ilişkilerde güzel durumlar sizi bekliyor. Ee, bir yandan da e, burada su şo- e, şövalyesi biraz böyle gönül çelen birini de temsil eder arkadaşlar. Hani bunu da söyleyeyim aynı zamanda. Biraz gönül çelen bir tarafı da vardır bu kişinin ve sanatla alakalı e, durumlarda olabilir. E, sanatçı e, bir kişi de olabilir. Sanatı da temsil ediyor çünkü. Evet, ilişkilerde e, güzel durumlar sanki sizi bekliyor. Gönlü boş olan arkadaşlarım için özellikle e, benim de e, benim benim de bir sevdiceğim olsun istiyorsanız sanki böyle e, bu anlamda ilişkilerde güzel şanslar ve fırsatların olacağı bir haftayı söylüyor kartlar. Evet, burada da toprak yedilisiyle sanki böyle bir hasat zamanı sizin için. Evet, sanki ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada e, bir hasat zamanını temsil eder, emek vermeyi temsil eder. E, kişi sanki burada çalışmıştır, bakın burada. Çalışmıştır, artık bunların geri dönüşünü bekliyordur. Burada sanki siz biraz e, o sonucu bekleyeceksiniz ama beklediğinize değecek arkadaşlar. Çünkü burada bir emek var. Hani neyle alakalı bir emek harcadıysanız hayatınızda, ilişkilerinizde de alakalı emek harcamış olabilirsiniz. E, ne bileyim iş hayatınızda da e, olabilir bu ya da farklı e, özel durumlarla da olabilir. E, o geri dönüşler size çok güzel olacak arkadaşlar. Gerçekten ektiklerinizi bitiriyor, biç, e, biçiyorsunuz. E, bir yatırım gibi, e, böyle e, bir değerlendirme gibi. Biraz e, şunu söyler bu kart, biraz sabret der. Evet, sen çok çalıştın, kendinden verdin, e, yapabileceğini yaptın. Burada da bakın bir durma düşünme e, durumu vardır. Yani sen bu kadar uğraştın ama bunlar boşuna gitmeyecek, ödülünü de alacaksın der. Ama biraz e, tabii ki zaman geçecek der. Evet, ek, ekilenler biçiliyor yani arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, geri dönüşleri sanki çok güzel. Evet, o ermiş kartı çıktı arkadaşlar. Majör bir kart, tabii ermiş kartı bir içe dönüştür. Ee, böyle, böyle, e, bu zaman diliminde sanki böyle biraz kendinize mi dönüyorsunuz? Bir kendinizi keşfetme durumları mı var? Ee, sanki bu durum size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hani bazen e, hayatın içinde bir şeyleri es geçiyoruz, kendimizi es geçiyoruz, bir şeyleri keşfedemiyoruz o e, durumdan dolayı. Biraz sanki sizin e, durmaya, düşünmeye ihtiyacınız var. Bir iç gözleme ihtiyacınız var. Bir iç keşife e, ihtiyacınız var.
Siz de böyle düşünüyorsanız, hani ben gerçekten çok yoruldum, biraz durmak, düşünmek istiyorum. Burada tabii spiritüel anlamda da ne bileyim bir şeyler yapabilirsiniz. Dua, meditasyon, bir içgörü kazanmak için ne bileyim dualar. Bu kart akıl hocalığını da temsil ediyor arkadaşlar. Bu anlamda size destek olan birini de temsil edebilir aynı zamanda ermiş kartı. Evet, ondan e, alacağınız nasihatler de olabilir. Yani burada e, biraz kendi e, özüne, kendi içine bak diyor. Gerçekten e, bunu bu hafta sanki yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz durmak, düşünmek, bir tefekkür, bir sakinlik çok çok iyi olacak. Devam edelim bakalım. Aa, bir de düşmanlıklar mı var arkadaşlar? Hakikaten var mı böyle bir şey? Eğer böyle bir şey varsa hani e, bazen zaman zaman oluyor. Arkadaşlar arasında, ne bileyim ilişkiler arasında biraz düşmanlıklar olabilir ve bu kişi bir aksiyona girebilir. O yüzden bu hafta biraz dikkat edin arkadaşlar. Hani onlardan biraz böyle uzaklaşmak e, sanki çok iyi olacak. Evet, çünkü bu e, düşmanlıklar kartı kendini göstere göstere gelen bir karttır. Hani sinsilikle değildir. Belki iş hayatınızda ne bileyim e, bu anlamda biraz e, sıkıntılar vardır. Hani iş yerinizde anlaşamama, böyle bir düşmanlıklar olabilir. E, o yüzden biraz e, bu anlamda kendinize böyle biraz e, düşmanlıklarla alakalı biraz bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksiyon olmaması için. Aa, bir de romantizm kapısı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada su şövalyesi çıkmıştı. Demek oluyor ki ikili ilişkilerinizde çok güzel durumlar sizi bekliyor. Yani iki tane hemen hemen aynı mesaj geldi. O romantizmin kapıları size açılıyor. Ama burada biraz önce söylediğim gibi gönül çelen bir kişi de olabilir bu kişi bazılarınız için. Evet, bazılarınız için de güzel yeni adımlar, yeni başlangıçlar, kalbinizin attığı e, böyle romantik paylaşımlarla da sanki bir arada olma durumu var. O bir de kaygılarınız var. Bu belki düşmanlıklarla alakalı olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de kendi içinizde bir endişe, bir kaygı, bir stres. Hani bazen e, olur olmaz şeylere de e, böyle kaygı çalıştırıyoruz. Biraz böyle stres yapıyoruz.
E, o yüzden o negatif enerjiden çıkarak e, daha böyle hani e, size iyi gelen insanlarla birlikte olmak, o kaygıyı e, bitirmek çok çok değerli olacak. Çünkü siz e, onun içinde olursanız daha da büyüyor bu durum arkadaşlar. Evet, endişe ve stresten uzak durma zamanı diyelim. Evet, akış kartı. Bakalım ne diyor? Her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor. Güvendesin diyor. Yani burada düşmanlıklarla alakalı belki burada güvendesin mesajı çıktığı için arkadaşlar size hiçbir şey yapamayacaklar. Yani siz onlardan daha güçlüsünüz ve güvendesiniz. Yani ilahi tarafından e, sanki destekleniyorsunuz bu anlamda. Her şey tam da olması gerektiği gibi, sen güvendesin diyen güzel bir mesaj aldık bu anlamda. Evet, anlaşma kartı diyor ki karşılıklı imza atılarak kurulacak olan yasal bağlılığın haberi ya da uzlaşma durumu. Burada da ilişkilerle alakalı güzel mesafeler vardı biliyorsunuz ilişkiyle. Hem romantizm kapısı vardı burada hem de su şövalyesiyle birlikte gerçekten e, hayatınızın erkeğini ya da kadınını bulmak anlamında yeni bir e, an, e, yeni bir e, güzel durumlar olabilir hayatınızda. Bir imza atmak, bir evlilik akti olabilir. Ya da farklı e, durumlarla, ne bileyim sözleşmeler olabilir. İş anlamında, kariyer anlamında böyle bir durum olabilir. Evet, karşılıklı imza sanki atılacak bir durumla alakalı. Evet, yasal e, bir bağlılık. Evet, bir uzlaşma durumu. Ha, belki uzlaşamadığınız kişilerle de bakın bir uzlaşma durumu olabilir aynı zamanda. Hani küskünlüklerin, o düşmanlıkların bitişi de belki olabilir. Hani bir şeyleri e, önceden anlaşamıyordunuz. Belki o durum e, daha iyiye gidebilir. Devam ediyoruz. Evet, Poyraz kartı bize diyor ki zihnindeki kaosun sona ermesi. Zihninizde bir kaos varsa sanki bu e, bitiyor arkadaşlar. Açıkça alınmış kararlar, net şekilde sınırlarının çizilmesi. Biraz sınırını çiz diyor arkadaşlar. Herkese evet deme, biraz sınırını çiz diyor. Duru bir zihinle yola çıkmak ya da yolda olmak. Evet. Devam edelim.
Melek kartlarımızdan da mesajlar alıyoruz. Üç tane kart seçiyorum arkadaşlar. Şöyle kartlarımızı aldık. Birinci kartımız. İddialı olun diyor arkadaşlar. Hani biraz iddialı olmak bu hafta çok çok iyi, değerli olacak. Arkasından da diyor ki yeni bir yön seç diyor. Sanki bazı durumlarla alakalı yeni bir yön seçmeniz gerekiyor hayatınızın bu döneminde. İddialı ol ve yeni bir yön seç dedi. Ve diyor ki daha çok bilgi edinin diyor. Hani bazı şeylerle alakalı biraz daha bilgi edinmeniz gerekiyor sanki. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı lütfen düşünün. Üç tane soru soracaksınız. So-, e, soru e, alacağım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim zaten ben sizi. Ondan sonra açacağız kartları. Evet, Mars da benim yanımda ama pek göremiyorsunuz. Evet, başlayalım bakalım. Birinci kartımız evet dedi. Çok güzel. İkinci kartımız da yakında netleşecek dedi. Hani biraz zamanı var gibi. Burada da kesin dedi arkadaşlar. Evet, geldik eril ve dişil. Bakalım ne söyleyecek bu hafta? Enerjileri ne yönde? Eriller ve dişiller. Eril diyor ki benim hayalim sensin diyor. Evet, hayal eden bir eril enerji var. Benim hayalim sensin dedi. Evet, dişiller de diyor ki seni üzmekten korkuyorum diyor. Evet, eriline. Seni üzmekten korkuyorum diyen de bir dişil enerji var. Kitaptan da mesajlarımızı alalım bakalım. Bu başkalarının senin hakkında düşüncelerini etkileyecektir dedi arkadaşlar.
Devam edelim. Biraz da önerilere açık ol dedi. Son sayfamızda bakalım ne diyor. Gecikmeden yap diyor. Evet, hemen yap, gecikmeden yap diyor. O durumunuz neyse arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Herkese bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli yorumlarınızı da bekliyorum.